Herkese merhaba. Semra'dan Pratik Fikirler kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız çok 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 iyiyim. Bugünkü videomuzun konusu bir karışım yapacağım. Şöyle ki biliyorsunuz toz alma konusunda bayağı bir sıkıntımız oluyor. Özellikle de çocuklu evde yaşıyorsak biz bu toz almanın önüne geçemiyoruz. Ben de bununla alakalı bir karışım yaptım. Gerçekten bu karışımla ben camları sildiğim zaman şöyle zeytinyağını koymayı unutmuşum. <laughs> Şöyle. Ben bununla camları sildiğim zaman inanın, inanın yağmur suyu tutmuyor. Gerçekten bunu deneyip kendiniz şahit olabilirsiniz. Yani aynı zamanda ben bunu yani camlarım diyorum pardon, ahşaplarımda kullanıyorum, televizyon silerken kullanıyorum, ayna silerken kullanıyorum. Özellikle ayna silerken inanın deneyin hanımlar. O hani çocukların parmak izi var ya, onlara o kadar birebir ki anlatamam size. Şimdi çok konuşmayayım, <laughs> karışımıma başlayayım. Şöyle. Şimdi benim öncelikli olarak kullanacağım malzemeler tam olarak şunlar. Bir çorba kaşığı kadar şöyle sirke koyacağım efendim. Şöyle koyayım, dökülürse bari oraya dökülsün. Aa, döküldü bile. <laughs> Bir çorba kaşığı kadar sirke. Onun dışında bir şöyle ben buna ilaveten yumuşatıcıyı da kattım hanımlar. Bence siz de katın. Hem mükemmel bir koku veriyor. Şöyle fazla girdi, şöyle koyalım. Ha. Hem mükemmel ötesi bir koku veriyor. Hem mükemmel ötesi bir parlaklık veriyor. Hem de inanın suyu tutmama özelliği var. Hani şöyle şunu alıp özel bir de bunu kullanın. Hani bunların 5 kiloluğu var ya, bunu her videomda zaten dile getiriyorum. Bunların 5 kiloluğu var ya, onlardan sakın kullanmayın. Onu kullanın ama yani siz bilirsiniz, orası ayrı konu. <laughs> Yani onlar bunun kadar çok kokmuyor diyebilirim. Koku vermiyor. Yani bunu, onu söylüyordum. <laughs> Bunu şu bulaşık deterjanıyla ile birlikte tek başına camları silebilirsiniz. O kadar güzel koku veriyor ve parlaklık veriyor ve suyu tutmama özelliği var. Şöyle bakın, gözüküyor mu? Ha. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar bulaşık deterjanım var. Ve esas kahramanımız Şöyle şey yapayım da dökülürse yine. Zeytinyağı efendim. Öyle çok aman aman dolu dolu koymuyoruz zaten efendim. Hani bazılarımız diyor ki yağlı yağlı bir hissiyat vermez mi? Hayır efendim, kesinlikle vermez. Neden? Çünkü zaten zeytinyağı şey yapan bir, hani besleyen bir özelliğe sahip. Atıyorum ahşaplarımızı besleyebilen bir özelliğe sahip. Çiçeklerimizin mesela parlatmak için yapraklarına sürüyoruz. Yani çiçeklerimizi bile besliyor. Hani yapraklarınıza sürdüğüm zaman hem parlaklık verir hem o çiçeği besler. Yani zeytinyağı her alanda gördüğünüz gibi sağlıklıdır efendim. Şöyle ben yine çok konuştum. Her seferinde çok konuşuyorum ama ne yapayım? <laughs> Konuşmasam da duramıyorum efendim. Biz kadınlar konuşmayı çok seviyoruz. Şöyle bakın, normal 200 milimlik su bardağına tekabül edecek şekilde 2 su bardağı benim sıcak suyum var. Bu benim hani bunun ölçüsünü biliyorum. 2 su bardağına tekabül ediyor. Evet. Şimdi bunun ağzını bir güzel kapatacağım. Daha sonra bunu çalkalayayım. Ve homojen bir şekilde karışmasını istiyorum. Evet. Bu şekilde. Siz isterseniz bunun daha fazla yapmak istiyorum derseniz bu malzemeleri 2 katına çıkartabilirsiniz. Şimdi hadi gelin hep birlikte hem televizyon ünitemi silelim hem de televizyonumu silelim. Evet, ben şimdi temizleyeceğim yere geldim. Yani ünitemin ve televizyonumun başına. Şöyle mikrofiber bez kullanacağım. Pella. Bakın şu minik minik 5 parmak izini görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz? Bakın ne hale getirmişler televizyonumu. Evde küçük çocuk olunca böyle oluyor. Şimdi ben onu, bu arada bir de şunu da göstereyim size. Bakın ben bunu bilerek hani silmedim ki ne olduğunu görün ve daha sonrasını görün. Bakın hem toz içerisinde hem de sağ olsunlar üzerinde el izleri var. Neler neler yapmışlar. Öncelikle bu arada şu bilgisayarımız da çok eski olduğu için gördüğünüz gibi üzeri çizik çiziktir efendim. Sakın yanlış anlaşılmasın. Şöyle televizyona doğrudan sıkmıyoruz efendim. Şöyle.
Bakın görüyor musunuz? Bakın siler silmez hemen hemen kurudu. Ve lekeler yok oldu diyebilirim yani. Şöyle bakayım ben silmiş miyim orayı? Bakın kesinlikle ama kesinlikle bir yağlılık hissiyatı yoktur efendim. Bakın. Bakın elimi sürüyorum. Gördüğünüz gibi yani bastırarak sürdüğüm halde şu kadar bir leke oluşuverdi. Onun dışında parlatma özelliği şöyle göstereyim. Çok harika ve süper. Ben şimdi yine biraz bir sıkacağım. Daha sonra şöyle silmeye devam ediyorum. Kesinlikle bu yöntemi deneyin arkadaşlar. Çünkü bu dediğim gibi zeytinyağı besleyici bir özelliğe sahip olduğu için bu ahşap olan ürünlerimizi besliyor. Ve geç toz tutmasını sağlıyor. Ben bu konuda çok çok memnunum bu karışımdan. Bakın bu televizyonu mesela ben temizlerken yani çok çok zorlanırdım. Çünkü nedense yüzeyi çok farklı galiba. Silerken yani sildikçe sildikçe çok yani temizlenmiyor diyebilirim. Ama bakın bunu hemen bir fıs sıktım. Ne kadar hemen tertemiz oldu. Şimdi gelelim benim ahşap üniteme. Şöyle göstereyim bir daha tozları ve el izlerini. Şunu da üzerine sıkacağım. Daha sonra ben onun altını kaldırıp sileceğim. Şimdi şöyle. Bu arada bu mikrofiber bezlerimden de çok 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 memnunum. Hemen silgeç yapıyorsunuz. Bakın. Bakın sildim, geçti ve gitti. Gördünüz mü? Şimdi şöyle buraları da hemen alıyorum. Şimdi bunun altına kadar tozlanmıştır. Ben size şöyle göstereyim. Bakın görüyor musunuz? Ben bunu sıkacağım. Ve rahat bir iki gün, 3 gün kafam rahat olacak. Yani dediğim gibi el izlerini de çok fazla çıkartmayan bir karışım. Kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ediyorum bunu. Dediğim gibi ben bunu cam silerken de kullanıyorum. Yani yağmur suyunu tutmayan bir özelliğe sahiptir bu karışım. Yani denemenizi şiddetle ama şiddetle tavsiye ediyorum. Bir kere deneyin, ondan sonra oturun ve bana dua edin arkadaşlar. O kadar yani garanti verebilirim size.
Şöyle silme işlemine devam ediyorum. Şöyle şunun üzerinden bir daha geçeyim. Ha, bu benim ünitem çok eski olduğu için şuralarda parçacıkları vardı. Çocuklar hani büyürken çok cam bir parçaya sahip olduğu için o parçaları çıkartmak zorunda kaldık biz. Şunlar ne diye soracak olanlarınız olursa diye. Şöyle burada bir adet bir kızım vardır. Bu kızım ve oğlumdan dolayı buraları sökmek zorunda kaldık efendim. Bu üniteyi, şurayı da göstereyim. Bakın tozlanmış gördüğünüz gibi. Şöyle sıkıyorum ve sil, geç. Bu kadar. Bakın kurulamadım bile. Gördüğünüz gibi. Bakın tertemiz oldu ve parladı. Aynı şekilde bakın televizyonum da çok güzel parladı. Bugünlük videom bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle karışımımı bir daha göstermek istiyorum. Bakın bunu istediğim, dediğim gibi iki katına malzemeleri çıkartıp şuraya kadar getirip, hani miktarını şuraya kadar getirip camınızı çok güzel silebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Küçücük de olsa o güzel yorumlarınızı bırakırsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın.
Bay bay.